Merhaba, ben MGC Legal'den Yasemin. Sizlere karayolu kargo taşımalarında hukuki sorumluluk hakkındaki bilgileri anlatacağım. Kargo taşımacılığı sırasında eşyada hasar meydana gelmesi durumunda ne gibi hukuksal sorumlulukların söz konusu olduğu önemli bir konudur. Öncelikle Karayolu Taşıma Kanunu'nun 8. maddesinde kargo göndericisine bazı sorumluluklar yüklenmiştir. Buna göre gönderen, eşyanın varış noktası, cinsi, miktarı ve nitelikleriyle diğer önemli bilgileri tam ve doğru olarak kargo şirketine bildirmek zorundadır. Aynı kanunda kargo şirketlerine de bazı sorumluluklar yüklenmiştir. Buna göre kargo şirketleri, gönderiyi, teslim aldıkları andan teslim edilinceye kadar korumakla yükümlüdürler. Taşınan eşyada bir hasar oluşması durumunda bu durum genellikle eşyanın alıcıya tesliminden sonra fark edilir. Eşyayı teslim alan alıcı, bu sırada eşyayı gözle kontrol etmeli, eşyanın paketinde delik, akıntı, çatlak vb. Hasar şüphesi uyandıran emareler görüyorsa teslim almadan önce hasar tutanağı düzenlenmesini talep etmelidir. Teslim anında eşyayı kontrol etme imkanı bulunmayan alıcılar, bu durumu kontrol tutanağına yazarak daha sonra yasal haklarını kullanabilirler. Taraflar arasında eşyanın, alıcının belirttiği yere teslimi konusunda anlaşma yapılabilir. Bu durumda satıcı ve alıcı arasında teslim yeri konusunda yazılı bir anlaşma yapılarak, eşyanın nereye teslim edileceği açıkça belirtilmelidir. Bu şekilde, eşyanın doğru yere teslim edilmesi sağlanabilir ve herhangi bir sorun yaşanması durumunda taraflar arasında anlaşmazlık çıkması önlenmiş olur. Ancak, alıcının belirttiği yerin uygun bir teslim yeri olup olmadığı konusunda satıcının da sorumluluğu vardır. Satıcı, alıcının belirttiği teslim yeri uygun değilse veya eşyanın hasar görmesi riski taşıyorsa, alıcıya alternatif bir teslim yeri önermekle yükümlüdür. Eşyanın alıcının belirttiği bir alana bırakılması durumunda, kargo veya lojistik firması eşyayı belirtilen adrese teslim etmiş sayılır. Alıcı, eşyanın teslim edildiği andan itibaren 30 gün içinde eşyayı kontrol etmekle yükümlü olup, herhangi bir ayıp durumunda satıcıya başvurma hakkına sahiptir. Ticari taşımacılıkta ise durum şu şekildedir. Ticari taşımacılıkta bir eşyanın zayi olması deyince sırf onun kaybedilmesi, imha edilmesi veya ekonomik değerini kaybedecek derecede hasar görmesi değil, ekonomik fayda getirmeyecek kadar geç teslim edilmesi de ziyi olarak kabul edilir. Nitekim Türk Ticaret Kanunu'nun 874. maddesinde, eşya taşıma süresini izleyen 20 gün içinde teslim edilmezse hak sahibi ona ziyi olmuş gözüyle bakabilir düzenlemesi mevcuttur. Maddede belirtilen 20 günlük teslim süresi yurt içi taşımaları için geçerli olup, sınır ötesi taşımalarda ise bu süre 30 gündür.
Taşıyıcı, geç teslim durumu dahil olmak üzere yukarıda belirtilen herhangi bir olumsuzluğun meydana gelmesi durumunda oluşan zarardan sorumludur. Zarar miktarının hesaplanmasında esas alınan ölçüt, eşyanın ziya olması veya hasara uğraması durumları için ayrı ayrı belirlenmiştir. Türk Ticaret Kanunu'nun 880. maddesine göre taşınan eşyanın tamamen veya kısmen zayi olması durumunda tazminat miktarı belirlenirken, eşyanın taşınmak üzere teslim alındığı yer ve zamanda sahip olduğu değer esas alınır. Eşyanın değeri piyasa fiyatına göre, bu yoksa aynı tür ve nitelikteki malların cari değerine göre belirlenir. Eşya, taşımak üzere teslimden hemen önce satılmışsa, satıcının faturasında taşıma giderleri mahsup edilerek gösterilen satış bedelinin piyasa fiyatı olduğu varsayılır. Eşyanın hasara uğraması halinde ise, onun taşınmak üzere teslim alındığı yer ve zamandaki hasarsız değeriyle hasarlı değeri arasındaki fark tazmin edilir. Eşyanın boyutuna, değerine ve hasarın durumuna göre eşyada oluşan zararın tespiti için önemli harcamalar yapılması gerekebilir. Bu konudaki giderler de esas olarak taşıyıcının yükümlülüğündedir. Üstelik taşıyıcının ziya ve hasardan sorumluluğunun tespit edilmesi durumunda, bahsi geçen yükümlülüklerinin yanında almış olduğu taşıma ücretini iade etmek, taşıma işine ilişkin tahakkuk etmiş vergi ve diğer giderleri ödemekle de yükümlüdür. Taşıyıcının sorumluluğu Türk Ticaret Kanunu'nun 882. maddesinde parasal olarak sınırlandırılmış ve bir hesaplama yöntemi getirilmiştir. Hesaplamada özel çekme hakkı kavramı kullanıldığından öncelikle özel çekme hakkından bahsetmek gerekmektedir. Özel çekme hakkı Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından günlük olarak ilin edilen bir birim fiyat olup, SDR kısaltması ile temsil edilmektedir. 10 Nisan 2023 tarihi itibariyle bir SDR, 25,9527 TL'ye eşittir. Bu açıklamadan sonra taşıyıcının sorumluluğunun sınırlandırılması konusuna dönecek olursak, gönderinin tamamının ziya veya hasarı halinde 880 ve 881. maddeler uyarınca ödenecek tazminat, gönderinin net olmayan ağırlığının her bir kilogramı için 8,33 özel çekme hakkını karşılayan tutar ile sınırlıdır. Gönderinin münferit parçalarının ziya veya hasarı halinde taşıyıcının sorumluluğu, gönderinin tamamı değerini kaybetmişse tamamının, gönderinin bir kısmı değerini kaybetmişse, değerini kaybeden kısmının, net olmayan ağırlığının her bir kilogramı için 8,33 özel çekme hakkını karşılayan tutar ile sınırlıdır. Taşıyıcının, taşıma süresinin aşılmasından doğan sorumluluğu ise taşıma ücretinin 3 katı ile sınırlıdır. Yukarıdaki düzenlemeler kanunda getirilen genel hükümler olup, bunun dışında taraflar arasında taşımaya ilişkin bir sözleşme imzalanmış olması durumunda sözleşme hükümlerinin de göz önünde bulundurulması önem arz etmektedir. Bu açıklamalardan sonra şimdi de zararın nasıl talep edilebileceğini açıklayalım. Öncelikle belirtmek gerekir ki, yazılı bir taşıma sözleşmesi bulunmayan hallerde bile taraflar arasında genel taşıma hükümlerinin geçerli olduğu bir sözleşme ilişkisi kurulmakta ve taraflar birbirlerinden haklarını talep edebilmektedirler.
Taşıma işinde taşıyan, her halükarda taşıma sözleşmesinin tarafı olmakla birlikte, sözleşmenin diğer tarafında bazen gönderici, bazen alıcı, bazen de her ikisi birlikte taraf olarak bulunabilmektedir. Bu durum tamamen taşıyan ile kimin anlaştığı ve hangi şartlarda anlaştığına göre belirlenmektedir. Az yukarıda bahsettiğimiz hasar ve gecikmelerin gerçekleşmesi durumunda zarar gören tarafça, taşıyana zararın yazılı olarak bildirilmesi, sözleşmenin doğru şekilde ifa edilmesi için süre verilmesi gerekir. Doğru ifa için süre verilmesinin faydalı olmayacağının anlaşıldığı durumlarda taşıyana süre verilmeden doğrudan zararın tazmini talep edilebilir. Burada belirtilen yazılı bildirimin Türk Ticaret Kanunu madde 18 gereğince noter aracılığıyla, taahhütlü mektupla, telgrafla veya güvenli elektronik imza kullanılarak kayıtlı elektronik posta sistemiyle yapılması gerekir. Bildirimde eşyadaki olumsuzluk açıkça yazılmalı ve tahmini zarar tutarı da belirtilerek ödenmesi istenmelidir. Taşıyanın yazılı bildirime olumlu cevap vermemesi durumunda ihtiyati haciz başvurusu, arabuluculuk başvurusu, icra takibi veya dava yollarına başvurulması mümkündür. Eşyanın ziya veya hasara uğraması ve taşıma süresinin aşılmasından kaynaklı gecikme yaşanması hallerinde meydana gelen zararın tazmininde duruma göre CMR Konvansiyonu hükümleri de uygulanmaktadır. CMR, Uluslararası Karayolu Mal Taşımacılığı Sigortası kısaltmasıyla bilinen ve 1961 yılından beri yürürlükte olan uluslararası bir anlaşmadır. Bu anlaşma, taşımacılık işlemlerinde kabul edilen uluslararası standartları ve uygulamaları belirler. Bu anlaşmanın geçerli olduğu taşımalarda CMR belgesi düzenlenir. CMR belgesi, malın taşınma ve teslim aşamalarını belirler, gönderici ve alıcı yönünden taşıma sürecini bağlayıcı hale getirir. CMR kurallarının 23. maddesinde eşyanın ziya ve gecikme halinde istenecek tazminat miktarı düzenlenmiştir. Buna göre taşıyıcı, yükün kısmen veya tamamen kaybından dolayı tazminat ödemekle sorumlu olup, tazminat tutarı, yükün taşınmak üzere kabul edildiği yer ve zamandaki değerine göre hesaplanır. Aynı maddede malın değerinin, fatura değerine göre değil, piyasa fiyatına göre belirleneceği de belirtilmiş ve ayrıca tazminatın üst limiti de düzenlemeye bağlanmıştır. Buna göre tazminat tutarı, eksik brüt ağırlığın kilogramı başına 8,33 hesap birimini aşmayacaktır. Yükün taşınması dolayısıyla ödenen taşıma ücreti, gümrük resimleri ve diğer ödemeler tam ziyi halinde tamamen ödenir. Karayolu kargo taşımalarında hukuki sorumluluk hakkında daha detaylı bilgi almak için www.mgc.com.tr adresimizi ziyaret edebilir, info@mgc.com.tr'ye mail atabilir ya da 0850 333 86 60 numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. İyi günler dileriz.